Canım yanıyor ana. Kalk, kalk da öp beni yanağımdan. Belki sen, belki sen dindirirsin acılarımı ana. Küçükken öperdin, geçerdi acılarım. Yorgandan başımı çıkaramaz oldum. Sabahlardan korkuyorum ana. Çok sevdiğim ay yıldızlı bayrağımdan ürküyorum. Canlarımı örtüyorlar bugünlerde. Mehmet'imi örtüyorlar. Kalk, kalk da bir şeyler söyle. Su serp gönlümün yangınına. Kalk ana ne olur kalk. Sil gözümün yaşını. Kan gidiyor yüreğimden. Kalleşlik cenk ediyor vatanımda. Yanıyoruz ana, yanıyoruz. Kardeş dediklerimiz oyuyor altımızı. Fidanlarımız yıkılıyor kara toprağa. Toprak yanıyor, biz yanıyoruz. Vatan yanıyor ana. Ağıtlar gözlerden dökülür oldu. Kelimeler kifayetsiz, teselliden uzak ana.
Ağaç dalsız olmaz, dalda yapraksız. Ben onun yaprağı, dal benim anam, dal benim anam. Kışın kar çiçeği, baharda çimen, yaz gelir dağlarda gül benim anam, gül benim anam. Kışın kar çiçeği, baharda çimen, yaz gelir dağlarda gül benim anam, gül benim anam. Sakın sen ağlama, gül benim anam oy oy.
Kalk ana, kalk dua et. Bizim dualarımız kabul görmüyor. Seninkini kabul eder belki Yaradan. Lokmalar boğazımdan geçmiyor ana. Takılıp takılıp kalıyorlar. Bugün, bugün de İzmir yanıyor ana. Feryatlar göklere yükseliyor. Birileri duymasa bile sen duyuyorsundur ana.
Kar yağıyor fidanlarımın üstüne. Üşüyorlar, donuyorlar ana. Sen iyi bilirsin üşümeyi. Elim yetmez, gücüm yetmez. Üstlerini örteyim ana. Çok yorgun, çok yoruldum. Haydi kalk, haydi kalk ana. Dizine başımı koyup azıcık dinleneyim. Azıcık dinleneyim ana.
Gene körpe olsam düşsem izine, başımı yaslasam yatsam dizine. Bakmaya doymam tatlı yüzüne, şeker şerbet ne ki bal benim anam, bal benim anam. Bakmaya doyamam tatlı yüzüne, şeker şerbet ne ki bal benim anam, bal benim anam. Sakın sen ağlama gül benim anam oy oy.